Hoş arkadaşlar, bugün hoş geldin arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Far Cry Primal serimize devam ediyoruz. Ee, en son nerede kalmış? En son köy muhtarlığında kalmış, hatırlıyorsunuz siz de. Köy muhtarlığı falan yapıyorduk. Bu bölümde haritaya bakacağız. Neler yap... Ee, şunu daha bitiremedik. Bak şu sahneyi bitiremedik. O sahneyi ben birazdan bitirmeyi düşünüyorum. Bak Tensei'nin barakası burada. Tamam mı? Aa bak geyik. Hah, biz geyiğe gideceğiz hacı. Bir yandan geyiğe gidelim. Bir yandan da e, görevlerimize devam edelim yapmaya. Başka bir yere gidebilir miyiz şu an? Bak biraz daha böyle ele geçirebiliriz ya. Bak şuraya doğru da gideceğiz. Kükreyen şelalelere şenlik ateşi var. Oraya doğru gideriz. Ya da şuraya doğru gideriz. Fark etmez. Kolay. X P nüfus. Ha, okey. Evrence yardımı, hayvan öldürme. Tamam, bunlar okey. Bunlar kolay işler.
Smarka katakar.
Tamam tamam boş yapma. Silah çekemiyoruz oğlum. Silah ver. Silah çekelim mi ya? Yani çağıramıyor muyum? Neydi? Heh B. Bu da çağırılmıyormuş, bekle. Biraz daha ileri gideceğiz galiba. Burada çağırabiliyoruz mu artık? Ha, çağırabiliyoruz. Gelsin sen gel. Gel. Gel aslanım. Nerede bu? Oğlum orada ne işin var? Gel buraya. Ben gidiyorum. Sen de gel. Şuradaydı. Bak şurada bir yerdeydi. Bu, bu, bu bölge miydi? Bak bak ya oğlum ya. Dalga mı geçiyorsun hacı? Şuralarda bir yerdeydi bak. Hatırlıyorum. Aynen. Şuralarda bir yerdeydi. Gidelim bakalım. Köydeyken gösteriyor geyiklerin yerini ama buradayken göstermiyor. Çok garip. Bir dakika. Yeteneklere bakayım. Yetenek açayım bir tane. Vahşi kedileri evcilleştirme. Baykuş dinleme bir. Baykuşun yeni saldırı için dinleme süresi seksen saniyeden altmış saniyeye düşürür. Pike saldırısı. Artık özel güçlü düşmanları da öldürebilirsin. Şunu açmak istiyorum ya. Öğren. Şamanın sesini duyuyorum ya. Biraz geyik avlayacağız her zaman gibi. Bize geyik lazım. Geyik. Şu sayede çok geyik istiyor. Kafayı yiyeceğim. Bu bölgede de geyik varmış. Şuna lan geyik mi o? Köpekmiş o. Neredesin aslanım? Ağlama lan. Tamam. Geliyor mu adamım? Gel gel. Bir dakika lan, bizden bir şey üretmemizi istiyor. Buna bakayım. Tamam. Bu ne? Vogan'ın barakası.
Ne? Ubisoft'la alakalı bir olay bu. Arı bombası. Arı kovanı de Takkar'ın mağarası. Takkar'ın bir de mağarası mı varmış lan? Ana ben yeni öğreniyorum ha. Allah Allah. Biz kendim, demek ki kendimizi de geliştireceğiz biz. Geliyor mu evlat? Aferin. Ben yokken ne yaptın lan? Söyle bakalım. Burası neymiş bakalım. Allah Allah. Gel gel takip et. Burada ayılar var.
Ni, ni.
Boye. Ye bakalım. Doydun mu? Aferin. Dikkat et. Şu tepeden geliyor sesler ya. Şunları alalım. Ha şu taraftalar. Bu ayılarla uğraşıyorlar. Kaç buradan kaç. Gitmemiz lazım. Orman yangını çıkmış lan burada. Oğlum bunlar bölgeyi yakmaya başlamışlar. De geyikler nerede acı? Bu tarafta. Tut onu, tut onu, tut onu. Tut onu. Ya aslanım benim. Tut, tut, tut. O lazım bize. Kamp ateşi keşfedildi. Bu neymiş? Bu geyik galiba. Aynen, geyik bu. Onu ye bakayım sen. Sen onu doy onunla sen.
Geldim. Aslanım benim. Beyaz kırdım. Seviyorum lan bunu. Gidelim hadi. Eve gidelim. Köy. Evet, köye hızlıca bir seyahat edelim. Gidelim hızlıca. Hayvan terbiyecisi avları sırasında daha fazla zarar vermek için belirli noktada tuzaklar kurar. Allah Allah. Hadi bakalım. Sonunda Salih'in bölgesinde yapıyoruz. Kamış mı? Şimdi kamış mı lazım? Şaka mısın sen? Kamış lazımmış bir de ya. Nerede vardı kamış? Şu bölgede vardı. Hatırlıyorum. Kamışlar çoğunlukla denizin orada oluyor ya. Oradan gidelim. O ne lan? Geyik mi gelmiş bu taraflara? Tut. Benim diğer mızrağım nerede lan? Buralara bir yerlere göndermişim. Gel gel. Biz bölgemize gidelim de. Tamam. Burada kamış olması lazım. Ha, şurada var. İki tane var, tamam, güzel. Oğlum ya bizde de şey varmış ya, bir ara erzak topluyorum ben. Erzak lazım bize. Şu tarafta. Yukarıda ayı var galiba ya da domuz. Ayı. Köyün evet dedi. Hayvan terbiyecisi avlar sırasında işaretli yerlerde olur. Ben onu tam anlamadım. Nadir kamış mı? Ne alaka lan? Nadir kamış. Normal kamış olarak sayılır diye düşünüyorum da. Sale nerede ya? Sale görmedim. Geliştir. Vay be, güzel oldu ha, kötü değil.
Tamam, çiftçilere göre de çiftçilik yetenekleri güzel. Çiftçilik yeteneklerimiz arttı. Bu neymiş? Yeni köylüler nüfus. Şimdi bu ne? Heh. Yeteneklere gelelim hacım. Şimdi bu ne? Bir de bu ne? Tamam mı? Kaynak tozu falan filan. Yakın saldırıyla düşman üzerindeki üzerine otomatik ara. Bak bu güzel. E, bunlara gerek kalmadı artık ya bak. Bize şey lazım. Ağaçlar ve taşlar ve diğer köy kaynakları mini haritada gözüküyor falan. Tamam mı? Buna gerek yok. Buna gerek var. Bitkiler lazım oluyor. Gönder. Tırman mı? Bir de buraya niye hayvanımı sokamıyorum ben? Onu üzülüyorum ya. Hayvan sokabilsem keşke. İçeri de almıyorlar. Şimdi bu, bu ne? Sayla, Sayla bir yere mi istiyor beni? Geliyorum. Sayla ile konuş. Takkar.
Numas palhurwinja guasham.
Tidam shayaugar Saila.
Takar guasham. Guasham ha guarpati pachars. Tu guama parshai. Haika chawa su chaudam. Nu, akista. Mi jan has ha guasham. Chaja marwa udam waidam. Si shao sinacham. Si warjakwa. Ti.
Oğlum hediye vermek için mi ya?
Udam shayar guama guayam.
Sandığa koysan alırdık biz. Yarın Udam mı gelmek?
Tu sai. Arshi tachislaha malshata guarpat.
Yarın saldırı olabilir diyor. Dikkat edelim diyor. Bölgeyi keşfettiler diyor. Okey, anladım ben. Yani de, demek istediği şey bir yandan hediye veriyor, bir yandan da bölgeyi keşfettiler demek istiyor bize. Ertesi gün. Benja köyü. Oyun çok güzel lan. Allah çarpsın. Bayağı ödül odasını açalım, neler varmış. Kemik var. Hayvan postu var. Bu ne? Hayvan postu nerede? Evet evet. Başka neler var? Evet. Oğlum kamış varmış lan burada. Köy ama bunlar köy kaynağı bir de. Öyle bir şey var. Salih ile yine konuşacağız. Yakın saldırı. Sopalar oldukça hızlıdır ve birden fazla, fazla hedefi aynı anda vurabilir. Mızraklar yavaş fakat güçlü. Yakından düşmanlarına saplanabilir. Fırlattıklarında ise daha etkili olurlar. Tuşuna basılı tutarak nişan al ve ağır darbe için tuşu bırak. Düşmanı sersemlet ve ağır hasar vermek için yakın dövüş kullan. Silahları tutuşturarak düşmanı tutmak da yöntemdir. Oha oğlum şuna bak lan.
Bir Venja yakın, yakındaki udamı görebilmek.
Wenja wantar hupacha udam shanti hasa. Wamash ha waikarsh.
Önce saldırmak, önceden hazır olmak.
Mawinja chimashta.
Ah! My marchasar, Winjam, Ulaikwa, Shuta Marita!
Kan ve kalmama. Sen git diye. Silah çek lan, silah çek.
Usai Salwa Kwan!
Oğlum silah çeksen diğerleri çekiyor, ben niye çekemiyorum ya?
Palhu Udam!
Alhu hasmas. Nu takar masi hayauda.
Kanka dola verelim de kususunlar ya, ciddiyim bak. Çok konuşuyorlar. Udam saldırısı.
Udam Waikars! Udam Waikars! Daijas! Udam Daijas Waikars!
Tut onları.
Ushi.
Tut. Mağara geçti mi? Saldır. Koş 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 koş. Kurt kap. Tamam.
Awa!
Dash! Tramash!
Aquishnar! Ni, ni.
Guarpati.
Uharha.
Udam Shanti Ati. Uhaya Takar.
Nata swapanache.
Saif Marwa Huwana.
Um Yauda!
Ni, ni. Nu waicham nasam.
Ulan mikrofonum kapatılmış ya. Değişik bir bölüm oldu bu. Udam saldırısı. Siyasi. Oğlum biz bu adamlarla anlaşırdık lan. Büyük intikamlar alacağım.
Hu. Udangwanta.
Uda Mari. Ul Atikwaifa.
Apa. Laiwamaya. Shaja. Palhu winja marirsh.
Shaja. Palhu Uda Mari. Winja Baltasha. Guaifamas.
Shaus uz dausam. Sana kwaida shanshi parshai. Salwa winja marwa.
O iyi başları belli.
Machi. Samikartichi Nafa.
Tabi mızrak da olabilir. Bıçak değil, mızrak. Bıçağa karşı mızrak okey. Daha keskin, daha uzun. Katana da olur. Samuray tarzı.
Winjayi.
Benja için.
Winjai.
Benja için.
Winjai.
Wenjai.
Ortaya mı koyuyorlar, sola mı koyuyorlar?
Winjai.
Benja için. Udam. Ulunun hiddeti. Oros savaşı başlıyor.
Guarpati. Winja Samsam Sashta.
Savaş başladı. Kayıp benjalar. Harita menüsünü açmak için M tuşuna bas. Özel yeteneklere sahip kayıp benjaların son diğer yer gözü söyle. Yetenekli benjaların Oros'ta ara ve onları yeni köyüne getir. Ha. Evet. bir, iki, üç, dört. Yok, bir, iki, üç tane bölgemiz var, değil mi? Heh. Zanaatkar Volga. İlk önce buna gideriz. Avcı Jaima. Savaşçı Koros. Savaşçı Koros'un yeni sana güç sağlama öğretecek, daha iyi sopalar ve daha iyi kış giysiler verecekler diyor. Sana yeni üretim yeteneklerini, çanta ve kemerlerini nasıl geliştireceğini öğretecek. Evet. Avcı sana avcı görüşü nasıl geliştirme, hayvan tercih, terbiyecisi avlarını nasıl anlatacak?
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber. Pardon lan, videoya başladım, videoyu bitirecektim. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Diğer bölümde mamut olayını devam edeceğiz. Çünkü diğer bölümde e, biraz nüfus artıracağız. Diğer ondan sonra bölümde de yeni kahramanlar keşfedeceğiz. Öyle devam etmeyi düşünüyorum. E, abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi günler diliyorum. Görüşürüz. Bay bay.